Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doors'a yeni gelen güncellemeye bakacağız. Evet, bu benim. Herhalde diğer güncellemeye güncellemede ya buraya ya da buraya bu kapıyı açarlar artık, bilmiyorum. Girelim hemen şöyle bir, bir kişiliğe. Benim hangi başarımlarım var ya? Ben hiç ilk defa Doors videosu atıyorum. Bu videonun devam etmesi için bu videoya tam olarak elli like bekliyorum ya. Zaten videolara fazla like gelmiyor. Geldi. The Back Door. Anahtarı bulalım. Nerede lan anahtar? Ama anahtar ne? Burada. Çatır çutur oynayacağız. Hı. ellinci kapıya gitmeye çalışacağım. Eksi elliye. elli. Eğer zamanlayıcı çıkmazsa biz öldük. Nerede? Bir tane de yaratık var. Geri mi geliyordu? Oğlum bunun bir de kırmızı kırmızısı da mı vardı lan? Tekrar anne, tekrar. Aga o ne? Geri mi geliyordu lan bu? Geri geldiğini ilk defa görüyorum. Şuradan ses full, ses full. Ses fazla geliyorsa gir. Oğlum ne oluyor? Bir tane zaman canavarı var. Onun, onun burada çekmece yok. Hop. Direkt yanlış yöne gittik bile. İyi iş çıkardık.
Vakum çıkmaz değil mi? O ne? O yeni gelen yaratık. O gölge yaratığı. Oğlum. Bir daha on. De. Geliyor mu lan? Kırmızı. Bir de kırmızı geldi. Tekrar kırmızı. Lan oğlum! Oğlum orada Rush'ı gördüm. Belki zamanlayıcı çıkmıştır diyeceğim de. Yok aga, hayallerim <laughs> suya düştü. Bu zamanlayıcı da hep rastgele çıkıyor. Hı. Canavar mı geliyor? Geldi. Tekrar yeşil. Tekrar kırmızı. Gelmiyor mu? Bir dakika otuz saniyemiz kaldı. Vakum diye bir canavar da var. O canavarı var ya ben... Oğlum nerede lan bu? Lan, neye baktım ben? O neydi? Gölge canavarıydı değil mi o? Gölge canavarı, evet. kırk altı saniye.
Kırmızı gelmiyor bu sefer. Hmm, zamanlayıcı. Bir tane zamanlayıcı olmayınca iskelet yaratığı geliyor. Tam on altı saniyem kalmış ha. Ölüyormuşum. Geldi. Kırmızı da geldi. Durdu lan orada kırmızı. Vakuma yakalanmayalım. Vakum yaratığını. Zamanlayıcı. Bir dakika yirmi dört saniye. Allah takılma. Gelmiyor. Eminim eminim. Geldi. Orada gördünüz mü? Yeşil bir tane yaratık vardı. Gelmiyor. Tam otuz dört saniyem kalmış. Az kala ölüyormuşuk. O ne oğlum öyle? Onun gözlerine bakmadığımızda sorun yok. Bak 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 kırmızıya bak. Bir kırmızı daha gelmiyor muydu? Bak şimdi gelirse var ya. kırk bir.
İyi ki buraya gelmişiz ha. Çünkü bu oda çok uzun sürüyordu diyecektim de. Biz hemen takır tukur bulduk. Geliyor mu? on beş on dört. Uğraşamayacağım hiç bakmakla. dokuz saniye. Gel gördüm. Lan! Bir yeşil daha başka gelmiyor. Hı. Çok güzel yaratıkmış bu da. Aç. Gir. Hı. Kör nokta var mı? Kör nokta yokmuş. Rush zaten on saniye sürüyor. Bir de zamanlayıcı olmayınca. Gir. Onu almadan. Gir. Aga girdim. Girdim bu arada. Hile var. O ne? Oğlum bir anda <clears throat> oldu. Tamam boş yapma, boş yapma. Ama yine on dokuza geldik. kırk üç kapı. Son yedi kapımız kalmış. Onda da ölmüşüz. Dur arkadaşlar ben geliyorum. Anne oğlun ünlü oldu. Selamünaleyküm. Açıl. Bir tane yeni bir tane de kod geldi. The Hunt diye bir kod geldi. Evet. <coughs> <coughs> Evet, bu videodan bu kadar olmasın. Devam. Ben bu oyunu bitirene kadar oynayacağım lan. Şaka yapıyorum tabi, o kadar uzun oynar mıyım lan ben? Neyin beyinsiziyim? O kadar uzun oynayacağıma gider ödevlerimi yaparım daha iyi. Gir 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 gir. Hızlı, anne oğlun ünlü olmadı. Açılmıyor tabii ki. Tabii ki her zamanki. Bu paralar önemli. Sonra bitirince bir elli kapı daha yapmayı deneyeceğim. Allah senin ben. Ama güzel, yine iyi oynadık. Ben bir tane videoya yorum yaptım, onu biri beğenmiş de onu gö- onun o ne? Oğlum çıktı mı? Bakma. Lan Rush gelmiş. Selamünaleyküm. Geliyor geliyor geliyor. Anan. Gir. Geliyor mu? Oğlum az önce çok şanslıymışım. Anam. Dibimde durmuş lan. Açıl. Açıl koç. Anan. Daunt güncellemesinde eksi elliden yüze kadar gitmemi istiyorsanız elli like. Daha zaten ilk defa doğru oynadığım için fazla like gelmez. Zamanlayıcı yok. yedi saniye. Üst üste iki kere zamanlayıcı gel. Gir.
Lan bir dakikada nasıl sürem kaldı? Aç şunu. Al başını git buradan şimdi. on dört. Zaman. Bir dakika. Üf. Geliyor. Bilmeyiz gelmiyor mu? Bak fake atarsan seni döverim. Döver. Anlatırım ha. Oğlum fake atma. Zaten atamaz ki oğlum. Ben hangi odadayım, o hangi odada? Lan bu ne? En sevmediğim şey, gerçek hayatta da en sevmediğim şey karanlıkta bir şey aramak. Oğlum adam arayana kadar öldü. Adam modemi söktü götürüyor. Aa, zaman yaratığı geldik. Şimdi de bizim şey vardı ya, gölge yaratığı, onu öldüm. Anlaşıldı. Biz bu oyunu oynayamayacağız arkadaşlar. Diğer bölümde eksi elli, elliyi tamamlamamı istiyorsanız elli like. Söyledim zaten. elli kere söylememe gerek yok. Sizler seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir daha bir dahaki videoyu da izlersiniz artık. Ne yapayım?